Üniversite kampüsünde seralar kuruldu, yeni proje hayata geçirildi. Amasya Üniversitesi Suluova Meslek Yüksekokulu'nda hayata geçirilen Akıllı Seralar, Üreten Kadınlar, Güçlü Yarınlar projesi kapsamında modern seralar kuruldu.
Bu projemiz kapsamında Suluova Meslek Yüksekokulu yerleşkesinde kurulan yüz yirmi metrekarelik tam otomasyonlu hidroponik sistem e, seramızda üretim hala sizlerin de gördüğü üzere devam ediyor.
Amasya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hakkı Turabi, sosyal sorumluluk çerçevesinde kent tarımına katkı sağlamayı amaçladıklarını kaydetti.
Bu serayla proje kapsamında eğitimlerimiz verildi. Eğitimler sonrasında Suluova Meslek Yüksekokulu Bitkisel ve Hayvansal Üretim Bölümü öğrencilerimiz Tarım dört nokta sıfır kapsamında yeni teknolojileri tanıma ve kullanma imkanına da sahip oldular.
Avrupa Birliği hibe fonları desteğiyle kurulan seralarda öğrenciler tarım teknolojileriyle çalışma imkanı bulacak.
Burada yetiştirdiğimiz ürünlerin hastalıklardan etkilenmelerini engellemek amacıyla bu sistem daha uygun. Her şeyi e, sistemimizden kontrol ederek, bütün değerleri kontrol ederek yani bu ürünü en kısa zamanda nasıl yetiştireceğimize karar verebiliyoruz.
İlk etapta marul ekilen tesiste daha sonra çilek gibi sera ürünleri yetiştirilmesi planlanıyor.